Evet öğretmenlerim, şimdi oyun gelişiminde diğer videolarımızı çekeceğiz. En son ne anlattık? En son oyun gelişiminin tarihçesinden bahsettik ve Orta Çağ'a kadar geldik. Şimdi ise öğretmenlerim bizim için evet yeni çağ, yakın çağ ki bizim için oyun gelişimi tabii ki de Avrupa'da oldu. Bu nedenle Avrupa diye başlık attık arkadaşlar. Devam edelim. Öğretmenim yeni çağ e, üzerinden en son e, Antik Yunan'da şunu söylemiştim. Antik Yunan'da bir Platon dedik. İkincisi Aristoteles dedik. Üçüncüsü de Quintilianus dedik arkadaşlar. Artık geldik yeni çağ ve Avrupa ile beraber ki buradaki bir diğer kuramcımız da Comenius olacak. Comenius arkadaşlar. Comenius. Comenius öğretmenlerin bizim için niye önemli? Comenius, e, bu da okul öncesi eğitimin aslında olması gerektiğini savunan kişidir. Evet, yani erken eğitimi savunur. Erken eğitimi savunur. Hatta öğretmenlerim hatırlarsınız okul öncesi eğitime giriş dersinde Comenius'un şu cümle kurulur. Eşit bir eğitimi öngören ilk adamdır. Yani kadın erkek ayrımı yapılmaksızın, bununla birlikte işte zengin fakir ayrımı yapılmaksızın eşit eğitimi savunan adam da Comenius'tur arkadaşlar. Comenius çocuğun beslenmesine, temizliğine önem ver. Yani bakımına önem vermiştir arkadaşlar. Ve bununla birlikte Comenius, Comenius, evet ilk defa, önemli, ilk defa dünyada resimli kitabı oluşturan adamdır. Kitabı oluşturmuştur. Öğretmenlerim soru size. Bu ilk resimli kitabın adı nedir? Buyurun. Var mı bilen? Söyleyin. Orbis Pictus'tur arkadaşlar. Anlaştık mı? Orbis Pictus'tur. Orbis Pictus'tur. Orbis Pictus'un Türkçe karşılığı Resimlerle Dünya'dır. Resimlerle Dünya adlı kitaptır. Bunu herkes biliyor ama şunu kimse bilmiyor öğretmenlerim. Bir de Comenius'un eğitim üzerine düşüncelerini anlattığı bir kitabı daha var. O kitabın ismi de var mı bilen? Bilene kahve ısmarlıyoruz. Evet, o halde öğretmenlerim bunun diğer ismi de ya da o kitabın ismi de arkadaşlar Büyük Didaktika adlı kitaptır. O nedenle öğretmenlerim Comenius'un Comenius'un evet eğitim üzerine evet yazdığı kitapta yazdığı kitap Büyük Didaktika adlı kitaptır. Büyük Didaktika adlı kitaptır.
Büyük Didaktika adlı kitaptır arkadaşlar Comenius'un. Geçtim. Comenius'tan sonra bir diğer kuramcımız da tabii ki de John Locke arkadaşlar. John Locke. John Locke biliyorsunuz, John Locke ne diyordu? En önemli ve en bizim için çok ifade eden cümle tabula rasa.
Boş levha.
Güzel. Evet, tabula rasa. Tabula rasa neydi? Tabula rasa arkadaşlar, insan zihni boş bir levhadır. O halde bu levha nasıl olacaktır? Bakın öğretmenlerim, eğer bir kuramcı doğuştan bir şey getiriliyor diyorsa, bu adam diyor ki evet kalıtımcıdır, ben kalıtımcıyımdır. Evet, bu nedenle bilgilerin temeli de doğuştan getirdiğim kalıtsal unsurlardır. Ama bir adam tabula rasa diyorsa doğuştan gelen bir şey yoktur diyor. Bakın bir önceki ders Orta Çağ anlattık. Orta Çağ'da belirleyen unsur din, dini bilgiler. Ona göre de yani Tanrı bize, zihnimize ilgili bilgileri vererek dünyaya getiriyor diyordu. Ama bu adam ne diyor arkadaşlar? Hayır diyor. Biz boş bir levha ile dünyaya geliyoruz diyor. Yani o halde çocuğu şekillendiren unsurlar da çevresel unsurlardır.
Çevre.
Güzel. Çocuğu oluşturan unsurlar da çevresel unsurlardır. Çevresel unsurlardır. Evet. Yazıyı biraz düzeltelim. Video çekiyoruz ya. Daha güzel olsun. Şöyle öğretmenlerim. Ee, bunu Watson'la bağını kurayım size. Anlattım size bu hikayeyi. Ee, şöyle öğretmenim davranışı ki bu da babasıdır. Ee, Watson arkadaşlar e, Albert ismi bir çocukla çalışıyor biliyorsunuz. Değil mi? Deneyler yapıyor. Tavşana korkutuyor falan filan. Aslında oradaki deneyler var ya, inanılmaz zor deneyler. Çocuk için zor deneyler. Albert'ın annesi fakir, gariban, karın tokluğuna temizlik yapan bir kadın. Bu nedenle çocuğunu Watson'a veriyor. Yani Watson'ın deney yapmasa tamam diyor. Nedeni paradan dolayı. O parayı almazsa açtan ölecek. Diyor ki çocuğuna da bakarım, evet, sana da bakarım diye Türk filmi gibi. Evet, çocuğuna veriyor arkadaşlar. Ve Watson'ın yaptığı deneyler öyle böyle deneyler değil. Çocuğa tavşandan korkutmak için öyle tavşan önüne koymuyor. Çocuk korkar mı tavşandan? Korkmaz. Anlattım biraz önce. O evet, tavşana bıraktığında yüksek ses nasıl veriyor biliyor musunuz? Çocuğun arkasından bir sert zemine böyle bir balyozla vuruyor böyle. Zan zan böyle sesler çıkarıyor. Ki zaten Albert çok erken yaşta öldüğü falan ifade ediyor, bilmiyorum ama. Şöyle öğretmenlerim, Annesi dava açıyor Watson'a, benim çocukta sıkıntılar oldu diye. Watson çıkıyor mahkemeye, jürinin karşısında. Tam bir davranışçı ekol yorumu. Bütün iddialara karşı şunu söylüyor. Diyor ki sayın jüri, çocukta bir problem olduğunu düşünüyorsanız ve çocuğun hangi şekle getirmesini istiyorsanız bana onu söyleyin. Çocuğu bana geri verin, ben onu istediğiniz şekle getireyim diyor. Bu yorum tam bir tabula rasa. Yani öğretmenlerim, evet, boş bir levhanın şekillendirdiği yorumdur. O halde oyun da, oyun da çocuğun şekillenmesindeki en temel unsurdur der. Yazdım. Oyun çocuğun şekillenmesinde en temel unsurdur. En temel unsurdur der. Bununla birlikte öğretmenlerim, John Locke'un bahsettiği bir diğer de aslında, evet, tabula rasa ile geldiyse bu adam, tabula rasa yani boş bir levha ile geldiyse öğrenmeler daha çok bilişsel değil duyusaldır, öyle değil mi? Bu nedenle öğretmenlerim, evet, mutluluğun, mutluluğun beden ve beden ve duyu eğitimi ile ilgili olduğunu söyler. Duyu eğitimi ile ilgilidirler. İle ilgilidirler. Bakın, boş bir levhaysa bilgiyi nereden alacak? Zihinde yok. Nereden alacak? Duyularla dışarıdan alacak. Bu nedenle öğretmenlerim, evet, beden ve duyu eğitimi önemser. Bu nedenle öğretmenlerim jimnastik eğitiminden söz eder John Locke. Jimnastik eğitimi söz konusudur. Jimnastik eğitimi söz konusudur. John Locke için. Devam ettim öğretmenlerim. John Locke'un bir diğeri de, John Locke için arkadaşlar aslında John Locke'u yalanlayan bir sözcük kullanıyor. Hatta bu cümlesinden dolayı birçok kuramcı eleştiriyor. Diyorlar ki, la oğlum John Locke, tabi la oğlum demezler de, John Locke sen bir davranışçısın, senin ne işin var bu yorumla diyorlar. O yorum ne? Diyor ki, çocuğun gelişiminde, çocuğun eğitiminde, çocuğun içgüdülerinden yararlanın diyor. Bakın, içgüdü kavramı aslında kalıtsal bir kavramdır. Bu adam çevreci. Yani kendisiyle çelişen cümledir. Ama bu cümleyi John Locke'la bir tutacaksınız. Anlaştık mı? Bu nedenle John Locke'a göre, evet, çocuğun eğitiminde, çocuğun eğitilmesinde içgüdülerinden, içgüdülerinden yararlanın der.
Yararlanın diyecektir. Çocuğun içgüdüleri ne? Oyun. Çocuğun içgüdüsü doğal dünyası oyunla eğitilmesini ifade eder. Bu nedenle John Locke da oyunu önemsemiştir arkadaşlar. Anlaştık mı? Geldik şimdi bir diğer kuramcımız, karizmatik isimli adamımız, o da Jean-Jacques Rousseau.
Jean-Jacques.
On numara isim ya. Evet. Bir de yapmak istediğim o espriyi. Adın ne? Jean-Jacques Hasan. Namı değer Jean-Jacques Hasan. Jean-Jacques Rousseau deyince aklına ne gelecekti? Olimpos gelecekti. Yeşillik değil mi?
Doğal.
Evet, doğallık gelecekti. Bu adam doğal dünyayı savunur. Evet, doğal dünya tabiatı savunur. Tabiatı savunur. Evet, ona göre öğretmenlerim doğal dünya içerisinde, yani doğallık içerisinde, yani çocuğun doğallığı içerisinde oyun vardır. Çocuğun doğallığında, çocuğun doğallığında oyun vardır. Çocuğun doğallığında oyun vardır arkadaşlar. Devam ettim öğretmenlerim Jean-Jacques Rousseau bağlamında. Rousseau bize şunu söylüyor ki, çocukları diyor doğallığının içerisinde sevilmesi ve özgür bırakılması gerektiğini söylüyor. Bu nedenle çocukları sevmeliyiz, sevmeliyiz ve özgür bırakmalıyız der. Özgür bırakmalıyız der. Çocukları sevmeliyiz, özgür bırakmalıyız der. Oyun süreçlerinde öğretmenlerim çocuğun el işlerine dayalı etkinlikler yapması gerektiğini söyleyecektir. Yani el işlerine dayalı. El işlerine dayalı. Evet, oyun kullanılmalıdır der. Oyun kullanılmalıdır der. Evet. Okul öncesi eğitime geçten söyleyeyim ama burada sözel olarak söyleyip geçeyim. Rousseau'ya göre öğretmenlerim gelişim bir süreçtir. Bir bebeklik, iki çocukluk, üç önergenlik, dört ergenlik, beş yetişkinlik diye dönemlere ayırmıştır arkadaşlar. Evet. Rousseau, hadi bir de Comenius söyleyeyim. Yine okul öncesi eğitime geçten söyleyeceğim bunları. Evet. Comenius öğretmenlerim çocuğun eğitiminde bir anaokulu, iki ana dil okulu, üçüncüsü öğretmenlerim Latin okulu, dördüncüsü de üniversite eğitimi diye dört eğitimden söz eder.
Latin.
Böyle sorular yazdım ben de kitabımda. İşte çocuk için anaokulu, ana dil okulu, Latince ve üniversite eğitimini öngören kuramcı kimdir sorusunun cevabı buyurun Comenius'tur. Rousseau için de bebeklik, ergen, bebeklik, çocukluk, ergenlik, önergenlik, ergenlik, yetişkinlik diye ayırtan kuramcı kimdir diye sordum. Sorunun cevabı da Jean-Jacques Rousseau olduğunu da bilin arkadaşlar. Bir de Jean-Jacques Rousseau'nun yapıtının ismi, bir erkek çocuğu anlattığı, bir erkek çocuğun yetiştirmesini ele aldığı o kitabın ismi de unutmayacaksınız, Emile adlı kitaptır. Emile adlı kitaptır.
Adlı kitaptır. Emile adlı kitabı ben grupta paylaştım. Kendi grup, Facebook grubumda. Evet, görselini paylaştım. En azından dışını görün şimdilik yeter arkadaşlar. Emile adlı kitapta erkek çocuğun neydi? Erkek çocuğun yetiştirilmesi üzerine ele alan bir kitaptır. Yetiştirilmesini ele alan bir kitaptır.
Toplum Sözleşmesi.
Evet, güzel. Jean-Jacques Rousseau'nun bir diğer kitabın ismi de Toplum Sözleşmesi'dir. Bu da çok popüler kitabıdır. Hatta Emile'den daha popülerdir. Toplum Sözleşmesi adlı kitap da buna aittir. Adlı kitabı vardır. Bu da öğretmenlerim bizim için Jean-Jacques Rousseau olmuştur. Geldik şimdi bir diğer kuramcımız Pestalozzi. Bir diğer kuramcımız Pestalozzi. Pestalozzi öğretmenlerim önemli bir adam. Pestalozzi de aynı zamanda, evet, Pestalozzi Montessori akımını, yaklaşımını, evet, ortaya çıkaracak ve hatta şöyle söyleyeyim, Montessori'nin ilk temel adamlarından bir tanesi de öğretmenlerim bizim için Pestalozzi'dir. Pestalozzi öğretmenlerim ilk defa, dikkat, ilk defa açık hava okulunu açan kişidir. Bu bir anaokulu değil. İlk anaokul demiyorum. İlk açık hava okulunu açan kişi Pestalozzi'dir arkadaşlar. Buyurun. İlk açık hava okulunu açmıştır. Bakın, açık hava okuluysa bu daha çok öğretmenlerim neyi eğitmek üzeredir? Evet, bir, çocuğun bilişini mi açık hava okulu, çocuğun daha çok psikomotor davranışı. Süper. Daha çok beden eğitimidir arkadaşlar. Bu nedenle Pestalozzi yaparak, yaşayarak öğrenme üzerine ilk duran adam Pestalozzi'dir arkadaşlar. Yaparak, yaşayarak öğrenmeyi, yaparak, yaşayarak öğrenme üzerine durmuştur. Öğrenme üzerine durmuştur. Yaparak, yaşayarak öğrenme üzerine durmuştur arkadaşlar. Öğretmenlerim Pestalozzi yine e, kendisi bireysel farklılıkları dikkate alır. Bireysel farklılıkları, farklılıkları dikkate alır. Dikkate alır. Yine öğretmenlerim Pestalozzi eğitimde önemli bir kişilik olmuştur. Eğitimde evet, öncü olan kişidir. Öncü olan kişidir arkadaşlar Pestalozzi. Peki Pestalozzi öğretmenlerim yine yaparak yaşayarak öğrenmesinde bu da jimnastik eğitiminden bahseder. Hatta buna jimnastik elementary adını verecektir. Jimnastik eğitiminden bahseder, buna da jimnastik elementary adını verir.
Element adını verecektir arkadaşlar. Evet, geldik şimdi öğretmenlerim Pestalozzi'nin öğrencisi. Pestalozzi'nin öğrencisi ilk defa anaokulunu açan kişi.
Kindergarten.
Evet.
Kinder.
O okulun ismi Kindergarten'dır. Yani çocuk bahçesi adına gelmektedir ki bu kuramcı da buyurun Froebel'dir arkadaşlar. Froebel'dir. Evet, Froebel öğretmenlerim. Froebel ee, orada bir eksiğe kaldı değil mi?
R, evet. Froebel. Pro. İyi yaşa. İyi yaşa.
Sizde, sizde kadro şey.
Amin.
Evet. Öğretmenim şöyle, Froebel. Froebel ilk defa anaokulunu açan kişidir. İlk anaokulunu açan kişidir. Açmıştır. İlk anaokulu nerede açtı?
Almanya'da.
Evet, ilk anaokulunu güzel bin sekiz yüz yirmi altı yılında Almanya'nın evet Blankenburg evet kasabasında ya da ilçesinde neyse öğretmenlerim açmıştır. Bu okulun ismi nedir?
Kindergarten.
Kindergarten.
Güzel. Okulun ismi evet Kindergarten'dır. Evet, yani öğretmenlerim Kindergarten neydi çocuk?
Bahçesi. Bahçesi.
Bahçesi adlı bir okul idi. Bununla birlikte öğretmenlerim Froebel e, çocuğun iç dünyasını önemsemiştir. Çocuğun iç dünyasını önemsemiştir. Önemser. Ve eğitimin eğitimin evet yaratıcılık kavramını desteklemesi gerektiğini söyleyecektir. Hatta Froebel der ki burası önemli. İnsanı diğer canlılardan ayıran en önemli özellik yaratıcılıktır arkadaşlar. Yani yaratıcılığı önemsemiştir. Yaratıcılığı önemsemiştir. Hiç Gabe diye bir kavram duydunuz mu? Gabe. Gabe.
Baba.
Gabe. Gabe duyan var mı bir yerde? Gabe. Öğretmen okullarımızda, okul öncesi eğitimlerde e, kullandığımız bazı setlerin üzerine şey yazar. Gabe setleri yazar. Hiç gördünüz mü? Bir tane biri firma kurmuş. O firmada Gabe setleri yazar. Bir dikkat edin arkadaşlar. Gabe demek yaratıcılık demektir arkadaşlar. Gabe demek yaratıcılık demektir. Froebel de buna Gabe der. Evet, yaratıcılığı önemsenmesi anlamına gelmektedir. Gabe setleri diyeyim şöyle parantez içerisinde. Unutmayın diye. Gabe setleri oyuncak setleridir arkadaşlar. Devam ettim Froebel.
Froebel öğretmenlerim, evet, bu okulu Almanya'da açtı Froebel. Aa, Froebel'den sonra öğretmenim, Froebel'den dolayı Montessori bundan etkilenmiştir. Yani Froebel'in kullandığı materyaller gelişi güzel materyaller değildir. Ben bu soruyu yazdım. Froebel için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? D şıkkı. Evet. E, materyaller, Froebel'in kullandığı materyaller gelişi güzel, gelişi güzel materyallerdir. Bu cümle yanlıştır arkadaşlar. Bu nedenle buyurun. Froebel'in materyalleri materyalleri gelişi güzel değildir. Gelişi güzel değildir. Hatta bir erken çocukluk programı yapan adam da Froebel'dir. Aynen Montessori gibi erken çocukluk programı da yapmıştır arkadaşlar. Bir de Froebel çok yakışıklı bir adam. Hiç gördünüz mü? Muhteşem yakışıklı bir adam arkadaşlar. Muhteşem yani. Böyle baktığınızda böyle bir anda böyle çarpılacağınız bir adam Froebel. O nedenle bir e, arada bakın arkadaşlar. Evet. Hatta evet.
Oo.
Evet, Froebel inanılmaz yakışıklı bir adam arkadaşlar.
Harikaymış.
Froebel. Öğretmen devam ettim. Froebel'den sonraki diğer bir kuramcımız ise tabii ki de Montessori olmuştur. Maria Montessori. Maria Montessori. O bir İtalyan.
Bu erkek mi?
Değil mi?
Erkek mi hocam bu?
Evet, değil.
Kadın.
Bir kadındır.
Kadın değil mi?
Doktor. Kadın.
Montessori her yanıyla farklı bir insan. Çünkü öğretmenlerim o bir kadın.
O bir doktor.
Evet. O bir kadın. Maria Montessori.
Senin bir karınca.
Evet. Montessori aynı zamanda okul öncesi eğitimde bizim için, değil mi? Adıyla anılan bir yaklaşımı ortaya koyuyor.
Montessori yaklaşım.
Onu da evet, bugün size kabataslak anlatacağım. Yani artık ayrımları net olarak söyleyeceğim arkadaşlar.
Hocam Türk eğitim sisteminde kullandığımız, şu an kullandığımız yaklaşım.
High scope. High scope.
High school.
Hayır, ama şundan da mı? Sanki kitapta öyle yazıyor.
Tabii ki de yani bir tane kuramı yok sayamazsın, etkilenmişizdir ama iki bin on üç yılından beri en çok temel aldığımız kuram da high scope yaklaşımıdır.
High scope ama.
Evet, onu okul öncesi eğitimden söyleyeceğim birazdan, tamam mı? Orada tekrar söyleyeceğim. Öğretmenlerim Maria Montessori. Montessori bir İtalyandır. Montessori bir kadındır, değil mi?
Doktor.
Evet, o bir kadındır. O bir kadındır. Evet. Aynı zamanda o bir doktordur arkadaşlar. Hatta İtalya'nın ilk profesörü de söylenmektedir. Kadın profesör. İlk doktor olarak ifade edilebilir arkadaşlar. O aynı zamanda normal gelişim gösteren bireylerle değil, özel gereksinimli bireylerle çalışmıştır. Her yanı farklı işte. Özel gereksinimli bireylerle çalışmıştır. Bireylerle çalışmıştır.
Evet. Bu kuracak olduğum cümleleri size okul öncesi eğitime giriş dersinde söyleyeceğim. Ama şu an çekim yaptığımız için okul öncesi eğitim derslerini video çekmeyeceğim. Çekmeyecek olduğum için de en azından bunu söylemiş olayım. Ee, izleyenler de görsünler, dinlesinler. Montessori arkadaşlar, Montessori yaklaşımında evet gerçek dünyanın bir minyatürü yaratılır. En temel anlamda. Bu nedenle Montessori çok eleştirilir. Niye? Çocukların güvenliğini tehlikeye attı diye. Yani o sınıfa girdiğinizde çocuklar çamaşır yıkıyor bulabilirsiniz. Çocuklar yemek yapıyor bulabilirsiniz. Çocukları ütü yapıyor bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçek dünyanın bir minyatürüdür. Anlatabildim mi? O nedenle öğretmenleri efendim tabii ki de gerçekten ütü yapıyorlar.
Gerçekten mi ütü yapıyorlar? Gerçekten mi ütü yapıyorlar? Böyle sıcak mış gibi değil.
Ger değil. Geliyorlar sabahleyin ekmeklerini pişiriyorlar, kahvaltılarını yapıyorlar, bulaşıkları yıkıyorlar. Evet, çocuklar hem orada çalıştırılıyor hem de aynı zamanda e, aile kuruma para veriyor arkadaşlar.
Eğitim
Aranızda hocam ben özel sektörü düşünüyorum diyen varsa, evet burada da bir Montessori okulu yoksa popülerdir arkadaşlar. Bir Montessori okulu açıp evet para kazanabilirsin. Voleyi de vurma şansı vardır arkadaşlar. Arasında öyle düşünen varsa da evet birlikte bir iş yapabiliriz.
Özel eğitimde zaten en etkili yöntem bu.
Evet. Evet, gerçeği hazırladığı için doğrudur. Devam ettim öğretmenlerim. Montessori yaklaşımda özel gereksinim bireyler çalışmıştır. Erken çocukluk programı oluşturmuştur. Erken çocukluk programı yapmıştır. Montessori. Montessori öğretmenleri, Montessori oyun için şunu söyler. Der ki, oyun çocuğun bir işidir der.
Çocuğun
Hatta ciddiye aldığı bir iştir der. Bakın, örnek vereyim. Sınıfınızda etkinlik yapıyorsunuz. Evet, çocuğun biri hala uğraşıyor. Dedin ki, hadi burada bitirelim, başka bir etkinlik yapalım dediniz. Sana şu cümleyi kuracaktır. Öğretmenim daha benim işim bitmedi cümlesini kuracaktır arkadaşlar. Evet, çünkü çocuk oyunu bir iş olarak algılarlar. O nedenle buyurun. Evet, oyun çocuğun
Ciddiye
ciddiye aldığı ciddiye aldığı bir iştir. Bir iştir. Hadi bir tane daha söyleyeyim cümle. Evet, bu da yine bizim için ee, daha çok okul eğitimi giriş dersinin bir cümlesi ama diyor ki hiçbir insan başka insanı eğitemez diyor. Ve okul öncesi öğretmen ne iş yapacak? Tekrar söyledim. Hiçbir insan başka eğitimi eğitemez diyor. Başka biri eğitemez diyor.
Kendi kendi Arkada öğretimi
Evet.
Rehber mi olacak hocam?
var ama.
Öğretmen rehber olacaktır.
Rehber.
Çocuk kendi öğrenmesini kendisi sağlayacaktır. İşte bu nedenle Montessori'de Montessori tarzı okullar materyaller kullanır cümlesi de buradan gelmektedir.
Çocuk merkezi.
Çocuğun kendisinin öğrenebileceği materyaller kullanılır. Anlaştık mı? O nedenle buyurun. Evet. Hiçbir kimse Başka kimseyi eğitemez. Eğitemez. Ona göre çocuk ile yetişkinin yetişkin birbirinden farklıdır. Birbirinden farklıdır. Yaşantısı, öğrenmesi farklıdır arkadaşlar. Bir de bu Froebel için geçerli kuracak olduğum cümle. Evet. Eğitimde öğretmenlerin kullandığı yöntemlerden bir tanesi de basamaklı yöntemdir. Ne demek basamaklı yöntem?
A B C.
Evet, basitten zora.
Bir basamağa geçince
Doğru mudur?
Evet.
Bilinenden bilinmeyene, somuttan soyuta. Bu nedenle basamaklı eğitimi de dikkate almıştır. Hatta bir tane daha söyleyeyim. Sınıflarında tek yaş grubu yoktur. Yani üç yaş, evet, farklı yaş grupları vardır.
Farklı yaşlarda.
Rehber, akranların birbirine daha iyi rehber olacağını söyleyecek olan kişi de yine Montessori olmuştur arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet. Tekrar ettim öğretmenlerim, Montessori'de neyi anlattık? Montessori'de öğretmenlerim bir, iş olduğunu söyledik. Froebel neyi söyledik arkadaşlar? Froebel içinde ilk defa kindergarten'ı açtığını söyledik. Froebel'den önce Pestalozzi anlattım. Pestalozzi'de ilk açık hava okulunu açtı, açtığımızı söyledik. Rousseau'da çocukları sevmeliyiz, doğal dünyayı önemsemeliyiz dedi arkadaşlar. John Locke'da ise tabula rasa dedi, içgüdülerden bahsetti. Evet, Comenius öğretmenlerim Kindergarten, pardon, Orbis Pictus dedi, yani Resimlerle Dünya adlı kitaptan bahsetti. Bununla birlikte büyük didaktika dedi. Quintilianus da Aristoteles'e karşı çocukları erken yaşta okulda okula almalıyız ki okula karşı olumlu duygular beslesin dedi. Bir diğer kuramcımız ise Antik Yunan'da Aristoteles'te çocukları erken yaşta okula almayalım dedi. Evet, çocukları oyunla, evde, masalla, hikayeyle eğitelim dedi. Platon ise oyunu çocuğun geliştirmesinde, devletin çıkarlarına uygun bir birey yetiştirmesinde evet önemsediğini de söyledik arkadaşlar. Evet, o nedenle bu kuramcılardan sonra birkaç tane soru üzerine konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bu birkaç tane soruyu da bir beş dakika sonra ele alalım. Burada durduralım kaydı da, soruları da yansıttıktan sonra tek tek.